Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Böyle Tarık arkadaşlar. Bugün Tarık kankamla beraber arkadaşlar kağıt uçak yapıp arkadaşlar deliğin içinden geçirmeye çalışacağız ve arkadaşlar zengin olacağız. Hadi bakalım abi, başlayalım Tarık o zaman. Evet, başlayalım arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın Ferited ailesi. Aa, bu neymiş böyle arkadaşlar? Değişik değişik arkadaşlar efektler falan varmış abi. Bu oyundaki amacımız arkadaşlar elimizdeki kağıt uçağı arkadaşlar şuradaki deliğin içinden geçirmek abi. Tek amacımız bu. Tek ama tek amacımız bu Ferited ailesi. Hemen arkadaşlar şöyle ileri doğru gidelim ve deliğin içinden geçirmeye başlayalım. Herhalde Tarık ne kadar uzaktan geçirirsek o kadar puan kazanıyoruz. Evet, büyük ihtimalle öyle. Hadi bakalım Ferited ailesi atalım. %50 attım arkadaşlar. İşte bu. Geçirdim arkadaşlar. 70 puan kazandım. 75'te arkadaşlar para kazandım Ferited ailesi. Şimdi biraz daha uzaktan atacağım %100 güçle. Hadi bakalım abi, hadi bakalım. İşte bu. Una! Daha fazla uzaktan atınca arkadaşlar daha fazla para veriyor. Daha fazla uzaktan atınca daha fazla para veriyor. Şöyle atalım arkadaşlar, işte bu. Huu! Abi 300 verdi. 231 verdi daha doğrusu. Şunu çevirelim. Hadi abi güzel bir şey gelsin, güzel bir şey gelsin. Ona ne geldi? 2x gem geldi arkadaşlar. 2x elmas verecek 30 dakika boyunca. Tekrar çevirdim. 2x de şans verecek 30 dakika boyunca. Süper abi, süper. Hemen abi biraz daha uçak fırlatalım Ferited ailesi. Çok çok daha uzağa gireceğim. Çok çok daha uzaktan ve %100. Tamamdır abi, süper. Hadi bakalım. İşte bu. Ne kadar verdi? Of abi, deli paramız oldu ya. Tarık uzaktan fırlatabiliyor musun? Evet, fırlatıyorum ben zaten. Aferin sana kardeşim benim. Aferin, ne diyor burada arkadaşlar? Shiny Machine diyor. Bu ne? Kesin Robux'ludur he. Oo, bu ne arkadaşlar? He, hayvanlarımızı dönüştürme makinesi herhalde arkadaşlar o. O makineden hayvanlarımızı dönüştürüyoruz. Bunlar ne abi? Bunlar abi böyle değişik değişik kağıt uçaklar. Tabii de bunların hepsi bence Robux'lu abi. Hepsi Robux'lu olduğu için tabii ki de bizim Robux'umuz yok o kadar ya. <laughs> Bakalım arkadaşlar, bak ne açabiliyoruz? Oo, yumurta açabiliriz. Dur. Bir K yumurta açacağım abi. Bir K yumurta açacağım. Hadi bakalım. Hop. Ana! Oo, güzel geldi yalnız. Güzel geldi arkadaşlar, süper. En azından güzel bir şey geldi. %24 şansla geldi. Bir tane daha açacağım. Hadi abi. Hadi abi, güzel bir şey gelsin. Ya of, çok kötü şey geldi ya. Petimiz bu sefer pet kötü geldi arkadaşlar. Çok düşük bir şansla geldi. Hemen arkadaşlar şimdi bunu takalım. Bunu takalım arkadaşlar. Bunlar tabii ki de bu petleri taktığınız zaman bu petler size arkadaşlar, hayvanlar daha doğrusu size daha fazla X veriyor. Ve arkadaşlar daha hızlı bir şekilde kasılıyorsunuz, değil mi Tarık? Evet, aynen öyle. Evet arkadaşlar, daha hızlı kasılıyorsunuz canım ayağım. Şöyle 8 attık ya. Of abi, çok fazla atamadım abi. Tutturamadım, şuna bak ya. Dur bakayım abi, %100 atacağım. 78 atabilir miyim? 78. Hadi bakalım. İşte bu. İşte bu Ferited ailesi. Of, 1000 verdi abi, gördünüz mü? O kadar yakından atmama rağmen 1000 verdi. Neden arkadaşlar? Çünkü hayvanlarım iyi. Petlerim iyi olduğu için. İşte bu. Bu ne kadar verdi? Of, 1.24K verdi. 1.24K verdi. Süper abi, bir de 82 atalım. İşte bu. Abi tutturamadım be. <laughs> Gitmedi arkadaşlar o kadar.
Daha iyi uçağa ihtiyacımız var. Kağıt uçağımızı da geliştirebiliriz bu arada Ferited ailesi. Dur bakalım abi, %100 atmamız lazım ya. %100 atamazsak olmaz arkadaşlar. %100 atamazsak olmaz işte bu. Tamamdır, 1.36K. Süper Ferited ailesi, süper abi. Biraz daha yakından mı atsak ya? Ya da dur bakayım. Geliştirmek istiyorum ben abi. Şu adam da sürekli bana istek yolluyor. İstek yollama be kardeşim be. Dur abi biraz daha geliştirelim şimdi. Gücümüzü geliştirdim arkadaşlar. Grupmanımızı geliştirdim abi. Grupmanımızdan sonra ne var? O hızımız var. Yürüme hızımızı geliştirdim. Tamamdır Ferited ailesi. Grupman da geliştirdik. Süper arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar daha fazla, yani daha iyi isabet ettireceğiz arkadaşlar. Daha uzaktan daha isabetli bir şekilde atış yapabileceğiz. Hadi bakalım abi, 56'da vuracağım. Oo, 56'da bile vurdum bak. O kadar iyi geliştirdim ki kendimi. Artık arkadaşlar 56. seviyede bile vurabiliyorum abi. %52'de de vurabilecek miyim? Hadi bakalım. İşte bu Ferited ailesi. Oo, 600 para verdi, süper. Şimdi bayağı bir uzaktan atmayı deneyeceğim. Çok uzaktan atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Uzaktan atış ve gol. Tarık sen ne yaptın? Ben kasıldım. Oğlum Tarık'ta iki tane domuz hayvanı var arkadaşlar. Ama benim hayvanlarım Tarık'tan daha iyi. Aha, o yüzden ben Tarık'tan daha hızlı kasılacağım arkadaşlar. Tarık'ın petlerine bakın. Bir de benimkine bakın. Benimkiler daha iyi arkadaşlar. Böyle konuşma. Çok konuşma. Güler komşuna. Gelir başına. <laughs> Oğlum sen yanlış söyledin Tarık. Gülme komşuna gelir başına. Onun doğrusu. Hadi bakalım. Atabilecek miyim? İşte bu. Abi bayağı uzaktan attım. 2.2. Oğlum 3K verdi neredeyse. Neredeyse 3K verdi arkadaşlar. Süper abi süper. Şimdi biraz yumurta açacağım abi. Evet, biraz yumurta açma vaktimiz geldi sanırım. Şunu açacağım arkadaşlar. Bundan bunun için o alanı açmamız lazım. Süper abi, mantıklıymış. Şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Hadi abi güzel bir şey gelsin. Hadi güzel bir şey. Abi uf, kafayı yiyeceğim. Mükemmel bir pet geldi. Abi kalem peti geldi. Hadi Ferited ailesi fırlatalım. İşte bu. Arkadaşlar 5K 5K veriyor. Gördünüz mü? 5K 5K veriyor. 70'ten fırlatalım bir de. Abi mükemmel gerçekten Ferited ailesi. Abi 4K verdi bu sefer. Hadi bakalım tekrar fırlatalım. Hadi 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 hadi. İşte bu. Ne kadar verdi? Abi gene 5K verdi arkadaşlar. 5K 4K 5K veriyor. Kafayı yiyeceğim ya. Bayağı fazla veriyor. Bayağı da iyi veriyor arkadaşlar. Şimdi bakalım abi grupmanımızı geliştirelim. Bir de arkadaşlar gücümüzü bir kere güç geliştirmek lazım abi. Grupmanı geliştirelim. O da iyi arkadaşlar. Onu geliştirdiğinizde Ferited ailesi vurma olasılığınız artıyor. Tamamdır abi. Şimdi bayağı bir uzağa gideceğim. Oo, bu neymiş böyle? Ha, bunlar arkadaşlar Roblox grubuna girme şeyleri tabi. Tabi arkadaşlar onların Roblox grubuna girmeyin abi. Bizim Roblox grubumuza girin abi. Ferited Roblox grubuna girmeyi unutmayın Ferited ailesi. Bizim Roblox grubumuz var. Bu arada abi uçaklara bak. Bunlar arkadaşlar süper. Böyle tabi geliştirdiğiniz zaman uçağınız daha da iyi gidiyor Ferited ailesi. Bu ne abi böyle? Bunlar diğer dünyalar ışını ama tabi şu an henüz dünya açamadık. Diğer dünyayı ancak 100 binde açabiliyoruz abi. Neyse fırlatalım. İşte bu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha, delikten geçirdik. Abi yine 5K 5K alıyoruz arkadaşlar. 5K 5K alıyoruz. Buradan da fırlatalım. Herhalde abi deliğin tam ortasından tutturabilirseniz, böyle üstünden değil de ortasından tutturursanız bir de arkadaşlar size ekstra perfect ödülü de veriyor. O da arkadaşlar herhalde deliği tam ortasından tutturduğunuz için değil mi Tarık? Evet, büyük ihtimalle öyle. Evet arkadaşlar bu arada şöyle fırlatalım tekrardan hadi.
İşte bu. Oğlum 36K mı oldu? Ne? 42K mı oldu? Hadi abi neredeyse yani 100 binin yarısı oldu arkadaşlar. Oğlum sen o kadar nasıl kasıldın? Kasıldım kardeşim, sen noobsun. Aha %10 fırlattım. <laughs> Yalnız arkadaşlar çok düşük fırlattım. Hadi bakalım biraz daha yakınlaşayım. Şu yürüyerek fırlattığınızda da arkadaşlar bu arada süper oluyor. Yürüyerek de fırlatabilirsiniz tabii ki de benim gibi. Ama arkadaşlar uzaktan her ne yani uzaktan da fırlatsanız yakından da fırlatsanız çok fark etmiyor gibi geldi. Bakalım dur abi. 5 milyonluk. Oğlum burada milyonluk yumurtalar var. 150 milyonluk yumurta var. <laughs> Oğlum bunları daha açamayız biz ya. O kadar paramız yok arkadaşlar. 150 milyonluk yumurta var neredeyse, dur. Bir kaldık yumurtadan bir açacağım ben abi. Bir kaldık yumurtayı bir açalım. Ona abi domuz geldi ya. Domuz ne arkadaşlar? Of bir tanesi ya. Çok şanslı şeyler geliyor. Hadi abi. Abi yine domuz geldi, kafayı yiyeceğim. Yine atacağım arkadaşlar. Gene atacağım. Atacağım abi. Bu sefer kötü bir şey gelirse vallahi abi. Bak. Allah abi gene domuz geldi, kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Güzel bir şey gelsin abi, yalvarıyorum ya. İlk de güzel bir şey geldi. Oo işte bu, tamam tamam, süper süper. Helal arkadaşlar, güzel. Güzel bir pet geldi sonunda. Bunu acaba dur bakayım. Şunu alalım. Tamam, OP petimiz geldi. OP pet hediye geldi arkadaşlar, bakın. Şimdi onu takacağım. Neyi takabilir, neyi takabilir? OP peti taktım Ferited ailesi, bakın. Arkamda geliyor arkadaşlar. Şu an arkamda oyunun bana vermiş olduğu, ücretsiz bir şekilde vermiş olduğu OP pet var abi. Bakın Legendary yazıyor. Hadi bakalım fırlatalım. Büyük ihtimalle arkadaşlar daha fazla para verecek. Bakalım. Abi uf, 10K 10K veriyor. Tamamdır abi, artık yeni bölümü açabiliriz. Tarık ben yeni bölüm açıyorum, haberin olsun. Aa, sen ciddi misin? Evet yeni bölüm açıyorum kanka, 100K oldu. Yeni bölüm açma vakti arkadaşlar. Şöyle purchase'a basalım. Tamamdır. İşte bu, bütün paramız bitti arkadaşlar ama en azından yeni bölümü açtık. Şimdi yeni bölümde bakın arkadaşlar böyle güzel güzel yerler. Abi diğer bölüm 1,5 milyon yalnız. Buradan fırlatmayı deneyeceğim. Buradan fırlatmayı deneyeceğim. Abi gider mi? <laughs> Gitti mi? Aha gitti. Oğlum 30K verdi. Arkadaşlar 40K 50K vermeye başladı. Tarık sen noobsun. Eziksin. Bana şu an 50K 50K geliyor. İnanmam valla. İnanmazsa inanma kardeşim. Vallahi 50K 50K geliyor. Sen oradasın. Ben uzaktan fırlattığım için bana 50K 50K geliyor. Canım kardeşim benim. Arkadaşlar baksanıza 770 kan var neredeyse. Şimdi şunu da alalım. Oh 500 tane de elmasımız oldu. Hemen arkadaşlar şimdi ne atacağım biliyor musunuz abi? Grup manı falan geliştirelim abi ilk önce. Şöyle abi bunu da geliştirelim. Süper abi. Başka neye geliştirelim arkadaşlar? Koşma hızımızı geliştirelim. Süper. Şimdi arkadaşlar yumurta açacağım. 10K'lı açacağım arkadaşlar. Bundan bir tane açalım. Oo, ana abi kötü geldi ya. Bu ne arkadaşlar böyle? Of en kötü geliyor. Abi biraz rare gelsin abi. Nadir gelsin. Of arkadaşlar gene kötü geldi. Yandık abi. Son paramız, son paramız, bunu harcamayacağım. <laughs> Son paramızı harcamayacağım arkadaşlar ya. Son paramı harcamak istemiyorum. Bu ne abi? O pet index herhalde. Bu ne arkadaşlar? Burada herhalde bir yeteri kadar pet bulursanız size pet ödülü falan veriyor herhalde. Ne bileyim öyle bir şey gibi. Bakalım abi diğer petlerimizi. Bunlar arkadaşlar kötü. Bu kötü. Bu da kötü. Başka ne arkadaşlar? Aa, 3 tane koyabiliyorum sanırım ya. 4. koyabilsem süper olurdu ya. 4 tane 5 tane pet koyabilsek süper olurdu bu arada. Neyse abi biraz daha şöyle uzağa doğru gideceğim. Tarık oradan fırlatıyor. Ezik ezik. Ben yeni bölümü açtım bile.
Ben de atacağım, görürsün. <laughs> Havada bulut, sen yeni bölümü açmayı unut kardeşim. Hadi bakalım buradan fırlatalım. 65. Of, 65 kötü ama yine de vurduk mu? Vurduk mu? Oh, vurduk vallahi arkadaşlar. Süper. Süper. Herhalde 90 vurduğunuz zaman 90'larda 100'lerde falan perfect ödülünü o zaman veriyor arkadaşlar. Evet, yanlış anlamadıysam. Evet, 184'te vurdum. Bakalım 84'te perfect ödülünü verecek mi arkadaşlar? Bir de perfect ödülü veriyor arkadaşlar ama yüzde vurmanız lazım. Yani bak gene 86'da vurdum. Yani %95'te falan vurduğunuzda abi size ekstra para veriyor yani anlayacağınız. Neyse gidelim arkadaşlar şöyle koşa koşa gidelim abi. Tarık ne yapıyor? Tarık orada ezik ezik ya. Petlerine bak şunun, ezik ya. <laughs> Dur ben sana şöyle göstereyim de bak kardeşim, bak böyle uçak böyle fırlatılır. Ya helal olsun, sen çok gelişmişsin. Ne tabii çok geliştim oğlum. Bakın 98 fırlattım. Kesin abi güzel bir şey verecek bak. Şimdi para verir abi bak. Perfect ödülü verdi, gördünüz mü arkadaşlar? 96-98 gibi fırlatırsanız size ekstra para veriyor arkadaşlar. O baya güzel bir özellikmiş abi. Bakalım 88 kaldı. Oo abi 98'de fırlattım. Süper abi, işte bu. Abi süper. Hemen arkadaşlar Desert'e geçelim abi. Güzel bir şey çıksın ya, yalvarıyorum. Uf! Abi süper. Tamam, epic çıktı. Epic pet çıktı. Bakalım abi, epic petimizi taktık arkadaşlar. Artık yeni petimiz abi dinamit peti. Yani bu petimiz gayet güzel. Diğerlerine göre nazaran en azından iyi abi. O milyonluk yumurtalar ne ya? Abi ben bu milyonluk yumurta var hayatta açamam. O 200K'lık yumurta var. Onu 200K'lık yumurta. Dur bakayım abi. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? 200K kasacağım. Yani arada 10K falan kaldı. Ve arkadaşlar 200K'lık yumurtayı atacağım. Tarık sence öyle bir şey yapayım mı? Bence öyle bir şey yapma. Yapayım yapayım kardeşim, yapacağım ya. Aha Tarık da arkadaşlar bu bölümü açtı. Hoş geldin Tarık sonunda. Hoş bulduk kardeşim. Vallahi hoş geldin kardeşim. Hemen abi şöyle tekrar atalım. Of of of, paraya bak abi. 238K mi oldu neredeyse? 238K mi oldu? İnşallah arkadaşlar 1,5 milyon kasarsam arkamdaki bölümü açıyorum. Of, %100 fırlattım. %100 fırlattım, süper abi. %100'de biliyorsunuz ki perfect ödülünü bayağı veriyor arkadaşlar. Ne kadar o yüzdeyi böyle uzaktan ve full bir şeyde fırlatırsanız, yani %100'ü bir de en uzağa gidip fırlatırsak arkadaşlar, herhalde buradan fırlatırsak bayağı verir abi. Evet, şimdi bayağı verecek arkadaşlar. 96'dan fırlatacağım. Bakalım. Uf, abi hem 40K verdi hem de 20K verdi. Tekrar 98 vurdum. Hadi bakalım abi, para kasıyoruz şu anda. Resmen şu an para generate ediyoruz abi ya. Para generate ettik Tarık, gördün mü? Evet, bayağı para gelmiştir sana. Oo, Tarık'a da güzel pet gelmiş bu arada. Bana da güzel pet geldi arkadaşlar. Tarık fırlatıyor öyle, öyle bir kafasına göre fırlatıyor. Hadi bakalım abi, bu ne varmış burada? Uçak mı? Oo, uçak alabilir miyiz? O 75 bile böyle bir şey var abi. Alabilirim aslında. 400K'ya bu var. Oo, ben bunu alacağım. Onu aldım arkadaşlar. <laughs> Mavi uçak aldım kendime. Ben vallahi aldım Ferited ailesi. Çünkü uçak aldığınızda daha da uzağa fırlatıyorsunuz. Daha da fazla para kazanıyorsunuz. Bu ne abi? 200 elmasa teleport ediyor. Anlamadım ben bunu. Ben elmaslarımı harcamayacağım arkadaşlar. <laughs> Şimdi daha uzaktan fırlatacağım elimdeki yeni uçakla. Bu ne abi böyle? He, bunlar elmasla yükseltmeler. Benim bu kadar elmasım yok ki abi. O kadar elmasım olsa niye bunu harcayayım bir kere? Oha, bunlar permanentmış. He tamam arkadaşlar. Hani oyunu yenileseniz bile üzerinize kalan güncellemeleri elmasla yapabiliyorsunuz. Tabii benim o kadar <laughs> elmasım yok abi. Çünkü o kadar Robux'um yok. Hemen şöyle fırlatalım. 80'den fırlatalım, mavi uçak. Ya ben buna mavi uçak değil elmas uçak diyeceğim. Uuu, 61K veriyor ya elmas uçak. Oğlum senin uçağın çok iyi. Evet, benim uçağım tabii çok iyi kardeşim benim ya. Abi 73K verdi. Üzerine 40K verdi. Mükemmel abi. 73K'nın üzerine 40K. Vallahi bize zengin olduk ya. Yemin ediyorum zengin olduk arkadaşlar. Şimdi şuradan tekrar fırlatacağım. Hadi 86 süper. 86 süper arkadaşlar. Üf, işte bu. Tamamdır abi, 67K verdi. Süper Ferit ailesi. Oo, 100K'da ödül verdi. Tamam güzel. Bu arada 750 tane elması da 9 dakika sonra verecek. Hemen fırlatalım. Hop. İşte bu. Tamamdır abi. 77K artı 40K verdi. Süper. Tarık sen bu kadar kazanabiliyor musun? Oğlum sen hile açtın. Robux yatırdın. Ya ne Robux yatırması ya? Saçmalama be oğlum. Ne Robux yatırması? Kendin görüyorsun zaten. Ben kasıldım. Videoyu izlersin istersen. Robux yatırmadın, yatırdım mı yatırmadım mı görürsün. Tamam yatırmışsındır %100. Aynen yatırmışımdır aynen kanka. Sen beni suçlamaya, sen bana arkadaşlar iftira atmaya devam et. İftira atıyor bana, gördünüz mü? Robux yatırdın diyor. Ne Robux yatırması oğlum? Yatırsan yatırsan sen yatırırsın oğlum. Sen eziksin, ben proyum. Aa, görürüz bakalım. Hadi bakalım Ferit Taş'ı, işte bu. İşte bu arkadaşlar, 64K artı 33K verdi abi. Efsane gerçekten arkadaşlar. Oğlum bu arada 1,5 milyonum oldu neredeyse. Ben yeni bölüm açacağım arkadaşlar. Yeni bölüm açmak üzereyim. Şu son bir şeyi fırlatayım. Bak 67'den fırlattım. Çok iyi fırlatmadım neyse. Abi şimdi 1,5 milyonum oldu. Evet, 1,5 milyonu ben artık burayı açacağım arkadaşlar. Gerçekten açmak istiyorum Ferit ailesi. Hemen şöyle açalım Ferit ailesi ve işte bu. Tamamdır. Ben yeni bölüme geçiyorum. Tarık hadi görüşürüz kardeşim. Oo, yeni bölüm biraz soğukmuş arkadaşlar. Yeni bölüm birazcık soğukmuş. Şimdi ta buradan fırlatacağım. Tarık sen açabilecek mi? Açacağım tabii. İnşallah açarsın kardeşim. Rüyanda açarsın. <laughs> Rüyanda açarsın kardeşim. Sen burayı var ya hayatta açamazsın. Havada bulut, sen burayı açmayı unut kardeşim 1,5 milyona. Sen o parayı hayatta kazanamazsın kardeşim. Evet işte bu. Bakalım ne kadar veriyor. Abi 90, abi inanamıyorum. 100 bin 100 bin veriyor. Abi 100 bin 100 bin veriyor. Süper. Herhalde 100 bin 100 bin veriyorsa bir sonraki bölüm açmak için 100 milyon kasmamız lazım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm için. Bu ne abi böyle? Bunlar ne arkadaşlar ya? Kim oğlum bunlar elmas verir ki? <gasps> 3 milyon mu? Arkadaşlar 3 milyon. Abi 3 milyonu kasarım ki çok kolay. Abi 100 bin 100 bin veriyor zaten arkadaşlar. 100 bin 100 bin verdiği için şu andan yani benim 3 milyona kasmam kadar kolay bir şey yok. Bakalım abi başka pet var mı? Ama ben biraz bu arada kasa açmak istiyorum ya. Çok uzun zamandır kasa açmıyorum. Bence var ya şu an şansım birikmiştir. Bu birikmiş şansımı Ferited ailesi kasada kullanmak istiyorum. Belki çok güzel bir pet gelebilir abi. Çok güzel pet gelebilir. Neyse arkadaşlar, neymiş bu makine böyle? Sunny Machine. Buraya ne böyle petleri koyuyorsunuz. %20 şansla size elmas veriyor. Aa bakayım arkadaşlar ne olacak? Elmas mı verecek? Yoksa bize pet mi verecek? Onu ne yaptı? Onu arkadaşlar yeni bir pet verdi herhalde. Dur anlamadım ya. Nasıl bir şey bu Ferited ailesi? <laughs> Bu herhalde arkadaşlar şöyle hayvanınızı %20 şansla bir şeye çeviriyor. Çeviremezse de elmas veriyor gibi arkadaşlar. Aa oğlum bütün elmaslarım gitti. He anladım, elmas vermiyor. Abi sizin hayvanınızı %20 şansla daha üst bir şeye çevirmeye çalışıyor.
O elmasınızı harcıyor. Başarırsanız çeviriyorsunuz. Başaramazsanız elmasınız gidiyormuş. Oğlum bütün elmaslarım gitti. <laughs> Bütün elmaslarım gitti arkadaşlar. Hemen şunu açalım abi, hadi bakalım. Oo, oğlum ya çok kötü petler geldi ya. Abi en kötüleri geldi gerçekten. Aşırı şanssızım. Abi ne kadar şanssızım ya. Abi bak sürekli bak nasıl kötü şeyler geliyor abi ya. Allah Allah. Ha, sen eziksin, ben şanslıyım. Aynen Tarık, sen eziksin oğlum. Sen şanslı olsaydın benim bölümüme gelirdin. Benim bölümüme daha gelemedin kardeşim. Sen ilk önce benim bölümüme daha gel de ondan sonra şans yarıştır benimle. Şöyle geliştirelim arkadaşlar. Tamamdır abi, bütün param bitti bu arada ya. Bütün param bitti. Benim acil bir şekilde para kazmam lazım arkadaşlar. Her neyse canım ailem, sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan videoyu tıklamayı unutmayın Ferited ailesi. Sizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sağda solda giden çıkan videoyu tıklayın abi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın Ferited ailesi. Sağda solda giden video var. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.